Valla çok çalıştım dersen yalan olur, çalışmadım dersen de yalan olur. Orta düzeyde ben bu yıla kadar çalışmayan bir öğrenciyim. Çok çalışkan bir öğrenci değildim. Bu yıl birazcık daha işte üstüruplu bir düzene sokalım diye yaptık. Ortalama bir öğrenci olduk. Onunla ilgili işte günde 1-2 saat baktığımız olmuştu. Ama benim beklentilerimi karşılayan bir sınavdı yani.
Peki sorular çok zor muydu? Çok uzun paragraflar var mıydı seni zorlayacak? Çok zorlandın veya zorlandıysan hangi alanda zorlandın?
Ya dünkü TYT'de benim okulda olduğum dönemlere göre mesela kolaydı dünkü TYT. Paragraflara ağırlık verilmişti. Dil bilgisi vesaire yoktu. Bugünkü AYT'de de ben MF'ciyim. Yani çok fazla sözel kısmına bakmadım. Biraz çözdüm ama MF kısmında birazcık daha düne göre zorlamışlardı. AYT'si düne göre biraz daha zordu. Ama çok mu zordu? Bence çok çok zor değildi. Gayet çalışan bir öğrencinin yapabileceği düzeydeydi. Ben çok çalışmayan bir öğrenci olarak fen kısmı özellikle amşam zor değildi. Orta zorluktaydı.
Şöyle diyeyim, ben dürüst olacağım şimdi, hiç adam akıllı çalışmadım. İstediğim bölüm TYT ilk oturumla alıyordu çünkü. İkinci oturum için çok uğraşmamıştım. Genellikle bilgi sorusu sordular. O yüzden yani pek yapamadım ama yaptım gibi de, o yüzden iyi geçti diyebilirim.
Röportaj da mı verdin?
Normalde onlar kaçırmaz ya böyle şeyleri.
Onlar geldi. Alacaklar alıp gittiler yani.
PÇ'ye götürmüş.
Bayağı da kişi varmış ha. Belki bu kadar kişi yok sanki.
Sırasını girdiler ya. Şimdi bir anda çıktıkları için çok iyi.
Güzel
Yenisi Hoca burada.